Bugün buraya gelen o uzun boylu insan azmanı mafya babası var ya.
Ejderha.
Kızıyla zorla evlendirmeye kalkmış bizimkini. Hem de silah zoruyla.
Aa,
Olamaz.
Ya zorla evlilik mi olurmuş?
Sebep niçin zorla evlendiriyor?
Vallahi bilmiyorum, ne bileyim, dur bakalım gidince öğreneceğiz.
Ben de geliyorum.
Ha, ben de geleceğim tabii.
Ben de geliyorum bakalım neymiş durum yani ha.
Burada kalanlara durak emanet. Ha tamam.
Nuri amca bizi de durumdan haberdar et.
Tamam, ben telefon ederim. Kardeşim merhaba, biz Akasya Durağı'ndan geliyoruz. Ejder Bey'le görüşeceğiz.
Durun bakalım, bir kontrol edelim önce, temiz misiniz değil misiniz?
Ben ellerimi sabunla yıkadım. Bak tırnaklarım da temiz, mendilim de var.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle be? Temiz derken onu kastetmedim. Yani üzerinde emanet falan var mı?
Bende yok. Arkadaşlarda varsa bilmem. Var mı bir şey?
Osman abi emanet derken yani silah var mı diyor.
Ha bende yok, yok. Şu arkadaşta olabilir.
Ne diyorsun ya? Ya yapma kardeşim. <laughs> Gıdıklanıyorum lan, yapma.
Sendeki